Bir rektör olarak bir yatırım tasarladığımda neleri ön plana çıkartıyor olmalıyım? Ama bu da belli bir prensibe dayanıyor olmalı, değil mi? Şimdi ülkeme baktığımda eğer üniversitenin yapacağı çalışmalar ülkenin beklentilerine, ülkenin isteklerine, yakın plandaki ihtiyaçlarına yönelik değilse eğer yapacağımız çalışmalar ülkenin sürdürülebilir kalkınma hedeflerine hizmet etmiyorsa eğer, herhalde hoş olmayacaktır, iyi olmayacaktır ya da verimli olmayacaktır diye düşünüyorum. O zaman biz bu sürdürülebilir kalkınma hedeflerine hizmet eder bir noktada olmalıyız. Bir diğer bakış açım, yapacağım her yatırım üniversite öğretim üyelerini çok fazla miktarda bilimsel çalışmalarını kolaylaştıracak unsurlar taşımalıdır. Bir diğer unsur, yapacağım her yatırım üniversite öğretim üyelerimize tabii ki ekstra kazançlar temin edecek unsurlar ihtiva etmelidir. Bir diğer belki çok önemli madde, bu yatırımlar üniversite sanayi işbirliğini yüceltecek doneler ihtiva etmelidir. Eğer bizim yaptıklarımız Türkiye'nin gerçekleriyle örtüşmüyorsa, Türkiye'nin ihtiyaçlarına cevap vermiyorsa, sanayinin problemlerini çözmüyorsa, o zaman belki bir benzetme olacak ama yaptığımız birçok bilimsel çalıştırma ya da Türkiye'de yapılan birçok bilimsel çalışmalara baktığımızda sadece öğretim üyesinin o an için hayal ettiği, yine bir benzetme olsun diye söylüyorum. Biz karıncanın kör bağırsağı niye ishal olmuş diye araştırırız ama Antalya'daki domatesteki kurt neden türedi diye araştırmayız. Ya da böyle bir eğilim vardır. Neden? Çünkü eğer çok spesifik örnekleri biz çalışırsak dışarıda SCI yayınlarımız daha kolay kabul edilebilir diye bir refleks gelişmiştir beyinlerimizde. Bu da doğru değildir. Bizim yapacağımız yatırımlar öncelikle Türkiye'nin ihtiyaçlarını karşılayabilir olmalıdır. Buna özen göstereceğim.